Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine bir dalış günlüğünde beraberiz. Yine Fethiye'deyim. Fethiye'de Katrancı Koyu'ndayım biliyorsunuz. Kameraman arkadaşım size etrafı bir göstersin. Burası Katrancı'nın küçük koyu. Teknelerimizi buraya çekiyoruz. Karşı tarafta kayıkhane tarzı bir yer var. Bugün dalışa gideceğim. Yine kendi bildiğim meralara dalış yapacağım. Artık ne olur ne gider orasını bilemiyorum. Su 21-22 derece civarında. Dalışa uygun bir hava var. Hava güneşli. Artık kısmetimizde, kaderimizde ne varsa onu vuracağız. Yine ilerleyen zamanlarda videolarda ben size gösteririm. Hoşça kalın. Ya böyle konsülü kapatmak gerekiyor. Bu aralar yağmurlu havalar. Yine ne olur ne olmaz. Gerçi göstergeler suya dayanıklı ama yine ben önlemimi alıyorum. Bu arada tekne sahibi arkadaşlar dikkat etsinler. Ya sonuçta elektrik geçen sistem. Yağmur gelirse herhangi bir oksitlenme olduğunda çalışmayabilir. Arkadaşlar riske atmasınlar. Dikkat etmek lazım. Tam bu aralarda piyasa el yakıyor. Haliyle her şey pahalı.
Etrafta göster istersen. Etrafta göster istersen. Şöyle kamerayı gezdirebilirsin. Abi kolay gelsin. Arkadaşlar meraya gidiyoruz. Biraz tabi koyun içerisinde doğal liman görevi gördüğü için Kayıkhane'nin o taraf pek dalga yemiyordu. Yani yine pek dalga yok sayılır ama biraz sallantı var. Meramız takribi bir yarım saat 40 dakika falan uzaklıkta. Şöyle bazı yerler işte 8-10 metrelerde. Tabi buralara geldiyseniz Fethiye civarı, Göcek civarı plaka halinde derinleşiyor. Ve aniden işte 20, 30, 40, 50 diye derinleşen yerler var. Bu alanda genelde agaşon tekniğiyle balık avlanıyor.
Onun haricinde baskın avı için daha çok büyük kayalıklar ya da mağara ağızları falan olması gerekiyor. Ben o avı pek yapmıyorum. İşte fener falan gerekiyor onun için. Daha çok Agaşon'da işte burada akya oluyor. Bu mevsimde kral diye nitelendirdiğimiz balık var. Sarı kuyruk deniliyor. Ondan var. Onun haricinde işte denk gelirse belki bu mevsimde gridalar biraz daha sığda olma ihtimali var. Grida oluyor. İşte 2 kiloluk, 2,5 kiloluk o civarda. Bakalım artık merada ne denk gelecek, ne göreceğiz bilemiyorum yani. Herkese rast gelsin. Hoşça kalın.
Arkadaşlar bir de size kısaca bir malzeme tanıtımı yapacağım. İşte neler kullanıyorum. Ve Ömer'in Zoom Pro serisi şnorkel Alien maskesi var. Şurada Decathlon'dan aldığım GoPro için kamera aparatı. Eldiven olarak işte inşaat eldivenini kullanıyorum. Baby. 5 liraya aldım. Diğer eldivenler yırtılıyor biliyorsunuz. İşte deniz kabukluları yırtıyor. Burada dalış saati var Ömer'in yine. Bazen gerekli oluyor. Tüfek olarak Pathos'un 110'luk karbonunu kullanıyorum. Buralarda biraz su çok berrak. Ege'de, Akdeniz'de avcılar bilirler. Büyük tüfek gerçekten işe yarıyor Agaşon'da özellikle. Bu arada lastiği değiştirdim. Çift üzerinde 16 vardı. Cressy'nin G20 lastiğini bağladım. Gayet performansı güzel. Eğer tek lastik kullanırsanız ya da kullanmayı düşünüyorsanız bunu öneriyorum. Yine elbise olarak Anax'ın 3,5 milim. Bu da Sheiko grubun gayet esnek, yumuşak ve çok rahat bir elbise. Bu bayağı oldu ama ben 3 milim falan incelmiş, düşmüş olabilir, incelmiş olabilir. Flexible özelliği var, gayet esnek. Hiç rahatsız etmiyor. Elbise alacaklar olan varsa, almayı düşünenler varsa bunu önerebilirim. Paletler bir dünya markası. Da Deep Humans. Aynı zamanda kardeşimizin dalış okulu. Serbest dalışa meraklar için öneriyorum. Ayaklığı Patos. Patos ayaklık gayet rahat, kullanışlı, ergonomik yani. Böyle. Herkese rast gelsin. Dalıştan sonra görüşmek üzere.